Merhabalar. Şu an Tamgalı Taş'tayız. Almatı'nın 170 kilometre ötesinde bulunan Kazakistan Tamgalı Taş. Burada çok sayıda kaya resmi var. Hun, İskit, Göktürk dönemlerinden karışık şekilde katman katman birbiri üzerine çizilmiş resimler var. Burada bir teke var. Burası şu an bulunduğumuz nokta bir açık hava ayin alanı diyebiliriz. Buranın kutsallık kazanmasının en büyük nedeni de Bozkır'ın hiçliğin ortasında yakınında bir su kaynağı olması. Karşıdaki kayalarda da küm başlı adam var. Oraya da gideceğiz birazdan. Burası Kam ayinlerinin yapıldığı yerlerden. Buradan zaten yol çekmişler yukarıya doğru. Güzel bir şekilde oluşturulmuş. Karşıda Göktürk runikleri de var. Onları da çekeceğim. Su kaynağı da şurada. Muhtemelen eskiden daha gürmüş. Zamanla ziyarete de açıldığında pislemiş, yosun tutmuş maalesef.